Gülşen ve kızı Özlem'in on dört yıllık kayıp dosyası yapılan araştırmalar sonucu cinayet masasına geçti. Anne kızın birer yıl arayla cinayete kurban gittiği resmi kayıtlara girdi.
Henüz on dokuz yaşındayken iki bin altı yılının Kasım ayında ortadan kaybolan ve öldürülüp denize atıldığı iddia edilen Özlem'in kaybı gizemini hala koruyor.
Özlem'e ne oldu?
Öldürüldüğü iddia edilen Özlem'in akıbetini ortaya çıkarmak için çalışmalarına hız veren Rize Cinayet Büro ekipleri iki bin dokuz yılında Trabzon Ayasofya sahiline vuran kimliği belirsiz bir kadın cesedi tespit etti.
Cansız beden Özlem'e mi ait?
Kimliği belirsiz kadın cesedi Özlem'e mi aitti? İşte bu soruya yanıt bulabilmek için savcılığın vereceği talimatla birlikte kimliği belirsiz kadın cesedinin gömüldüğü Kimsesizler Mezarlığı'ndan kemik örneği alınacak ve alınan bu örnekler babası Varol Bey ve kardeşi Gökhan'la karşılaştırılacak.
Gülşen ve kızı Özlem'in başına ne geldi?